Herkese yeni bir E T S'den selam arkadaşlar. Bugün E T S ikide Renault görmüş olduğunuz gibi efsane kasalarla beraberim. Yine Dede Renault ile beraberim. Bütün araçlarımın çoğu zaten geçen videoda da hemen söylemiştim. Bu araçta onlardan birisi Dede. Bugün Renault ile beraberiz. Aracı hemen ufaktan sizlere göstereceğim. Bu arada arkadaşlar sesim ee, biraz dolgun gelebilir. Renault Major'muş. High Roof diye geçiyor. Hastayım, gripim. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da abone değilseniz, kanalıma da abone olursanız çok çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Aracımız bu şekilde geliyor. İki tür şey pardon üç tür motor seçeneği. İki tane şanzıman. Zaten ikisi de aynı on iki vites. Ee, sadece ee, şey torku yüksek. O yüzden ikisinden birini tercih edebilirsiniz. İçi bu şekilde geliyor. Bu arada ikinci bir e, olaya da geleceğim birazdan. Hemen sizlere bu şekilde normal renk verebilirsiniz. Kendi renkleri mevcut. Oyunun kendi renkleri geliyor, bilginiz olsun arkadaşlar. Bayağı bir slot seçeneği var. Bunların hepsini sizlere gösteremeyeceğim. Ee, sizler girip slotlarına bakabilirsiniz dostlar. Kafanıza göre e, etkinlik olaylarını değiştirebilirsiniz. Şöyle arkları, üstleri hepsini değiştirebiliyor. Şuraya e, oversize'lar gibi şey ekleyebiliyorsunuz. Bayrak. Böyle alt tampon ekliyor. Bunu çıkar diyor. Yok abi, çıkarmadan. Yani şu şekilde demir tampon falan ekleyebiliyorsunuz. Zaten şura ek. Arkaya yangın tüpü. Onun arkasına doksan yüz olayları. Lastiklerinizi değiştirebilirsiniz. Vesaire vesaire. Girip oynayabilirsiniz. İçerisi, içerisini hemen sizlere şöyle göstereyim. İçerisinde de fazla bir değişiklik yok. Sadece şuraya navigasyon ekliyor. Buraya eklemek istediğiniz logo varsa onu ekleyebilirsiniz. Şunlar e, birazdan göstereceğim. Onları da hemen onlara gelmeden önce. Mesela burada e, şöyle bir tane parçalar var ama onları kullanamıyorsunuz. Dediğim gibi parçalar var, onları kullanamıyorsunuz. Bazen oyundan atabiliyor. E, ben de eksik mod olduğu için böyle yapabilir. Siz kullanıyorsanız moduna bakabilirsiniz. Ben bakmadım fazla, araştırmadım dostlar. Birkaç tane eklemesi var. Şuradan çanta veya buzdolabı ekleyebiliyorsunuz. Buraya da aynı şekilde mesela şunları eklemiyor. Oyunun sonunda ekler mi bilmiyorum. Denemedim. Denerseniz e, yorumlara yazın. Şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün saman balyası taşıyoruz abi. Grand, e, ProMods'tayız. Grand Utopia haritası diyecektim, az kaldı. Aracımız bu şekilde Renault. E, ProMods'tayız. Görmüş olduğunuz gibi ProMods'un e, ufak tefek yerlerini keşfediyoruz. Şuralara gitmiştik. Buraları keşfetmiştik. Bugün de şuradan aşağı ineceğim. Buralara doğru gireceğim.
Bakalım hayırlısıyla bir gidelim bakayım. Nasıl olacak, ne olacak. Şurada ee, gerçi buradan girdiğin zaman geri çıkma falan olayı varmış. Neyse sıkıntı yok. Burayı e, dolaşırız eğer uygun olursak. Vapurla geldim. Vapurla karşıya geçtim. Buradan sonra buraya geldim. Aracın sesi bu şekilde. Güzel bir sesi var. Şuradan yakınlaştırdığım zaman abi. Şu mesela direksiyon böyle dönüyor. Burayı düz yapmışlar. Bakın hatta şöyle daha çok belli oluyor. Burayı düz yapmışlar. Keşke onu kollara ekleseymiş, biraz daha güzel olur. Belki e, orijinali bu şekilde olabilir. Orijinal eğer bu şekildeyse yorumlara yazın. Ben de bilgilenmiş olurum. Eğer bilmeyen arkadaşlarımız varsa onlar da bilgilenmiş olur en azından. Bu şekilde navigasyon ekledik. Aracımızın içi bu şekilde. İkinci bir olay da şöyle arkadaşlar. Benim aracın içerisi komple e, karanlık oluyordu. Ben şunu şuraya kadar çektim. Hatta şöyle biraz bile de çekebilirim. Ayarlarımı da kendim ayarladım abi. Cillop gibi oldu. Şu an hiçbir sıkıntım yok. Şu parlaklığı, karanlığı da ortadan kaldırdım. Buradan da kafanıza göre e, biraz daha parlaklık verebilirsiniz. Mesela ben şöyle verdiğim zaman parlaklığı gösteriyor mu? Göstermiyor sizlere. Hmm. Eğer göstermiş olsaydı şu şekilde biraz daha parlak duruyor. Sıkıntı yok. İçerisi çok e, aman aman bir şey yok. Parlaklığı açtım. Biraz daha güzel oldu. En azından sizlere karanlık gözükmüyor. Yoksa aracın içerisi full karanlık. Hadi gidelim, hadi bismillah. Aynalarımız, camlarımız hepsi ayarlı. Bugün dediğim gibi saman taşıyoruz. on beş tonumuz saman balyası var. Şu şekilde. Bir de ben nereden gireceğim? Ee, girişim çıkışım normalde bura olması lazım abi. Vallahi Allah. Vites animasyonu var mı? Yok. Ama vites geçişlerinde ses yapıyor. Şimdi buraları bir dolaşacağım. Yok abi, oradan çıkacağız herhalde ya. Ama buradan da çıkış var. İlginç.
Hatta zamanı şöyle bir ona çekeyim de. Heh. Biraz daha aydınlık olsun. Arkadan gelen yok. Benim bu ayağımın altı niye kayıyor? Anlamış değilim. Şöyle Nuri Alço kornaları vesaire var. Acaba ben şu altımdaki ayağımın altındakini direkt kaldırsam kurtulabilir miyiz bu işten? Kendimi biraz daha şöyle çekersem, böyle biraz daha indireyim abi. Heh. Beni biraz daha şöyle net görün dostlar. Dediğim gibi gripim, hastayım. Ee, fazla bir olayım yok. Bugün günlerden cumartesi. Ee, dün Erdal'la video çekti. Çektim videoyu. Çeker çekmez geri yattım. Bu adamlar niye duruyor ben onu anlamış değilim ya. Aracın sesi gayet güzel, başarılı. Bundan önce de daf çekmiştim, bilginiz o var mı bilmiyorum ama eğer izlemediyseniz sağ üst kartlara eklerim, oradan izleyebilirsiniz dostlar. Eğer eklemezsem E T S videoları var. Oraya zaten genelde link bırakıyorum. Oradan girip ekleyebilirsiniz. Discord adresim de açıklamada var, oradan girebilirsiniz. Şu an zaten sol tarafımda açık. Şurada ekranım var bildiğiniz üzere. Oradan gelin abi. Mesela şu an Halil, Erdal, e, Halodayı ve Neco şu an Discord'da. Onlara gelip oradan da selam verebilirsiniz. iki saatlik bir yolumuz vardı. Şöyle bir saat yirmi altı dakika, şey pardon iki saat yirmi altı dakikamız kalmış. iki saat elli yedi idi. Güzel. Aracın sesi biraz, e, araç biraz sallanıyor. Köpeklere bak. Ben sallanıyorum abi. Ba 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 ba. Köpeklerle iş mi yapsak? Köpeklerle, köpeklerle bir tane short videosu yapabilirim.
İyi sallanıyor ama. Zıplamasını gerçekten beğendim. Ee, araç güzel zıplıyor. Süspansiyonları falan yerinde yani aracın. Va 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 va. Yolumuza da bir bakayım. Ha, benim ışıklar açık değilmiş lan. Abi dörtleri yaktım. Aracın ışıklarını yaptık. Zaten tepe lambaları falan yanıyor. Araç bu şekilde dostlar. Ee, gördüğünüz üzere Ramazan ayına falan girdik. Sen geç abi. Geç. Ha, araba geliyor. Buradan geçen sefer bir daha geçmiştik herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Geri mi gelmiştik? Öyle bir şey olmuştu. Yalnız dede zorlanıyor. Dedemin zorlanıyor abi. on beş ton biraz yüksek geldi sanki. Köpekleri sallayalım. Köpekleri iyi sallanıyor abi. Eğer unutmazsam onlarla ilgili bir short yaparım. Short videosu yapabiliriz inşallah. Oy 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 oy. Köprüden de geçiyoruz. bir saat kırk altı dakikalık bir yolumuz kalmış. Muhteşem köprü ya. Buralara daha önce e, oyun video içerisinde gelmedim. Ama videoda da buraları görün istedim arkadaşlar. Bayağı bir güzel yerler, keyifli yerler. Dediğim gibi araçlarınızda parlaklık olayı biraz sıkıntılıysa aracı bu şekilde parlatabilirsiniz. Ben bu şekilde çözüm buldum. E, modu falan var mı bilmiyorum. Eğer varsa modlarında zaten ulaştırırsanız sevinirim. Ulan.
Adam ne olmadık yerde direkt geçiyor. Ben frene basmasam durmasam devam abi. Alıyor götürüyor. Gerçekte de bu olaylar geldi böyle arkadaşlar. Yani adam bir anda çıkıyor. Ulan tır tamam ee, yavaş gidiyor eyvallah. Ama abi tonajı vesairesi, frenleme mesafesi gerçekten sıkıntılı. O yüzden tırı gördüğünüz zaman ha çıktıysanız bir an önce basın gidin. Bazıları var tırı görüyor. Yani bile bile çıkıyor. Ama üçle mi gidiyorsun, ikiyle mi gidiyorsun? Bak şunun gibi. Bak en riskli olayı şahit olduk şu an. Yani gerçekte de bu olaylar bazen kazaya neden oluyor. Allah korusun. Yani aileniz olabilir. Hiç olmadık ee, bir arkadaşınız olabilir. Ne bileyim, siz varsınız en azından. Yani size bir şey olacak. O geçerse ben de geçerim abi. Sinyalimizi verelim. Araçta retarder var ama çok fazla bir retarder olayı yok. Yani Scania'da direkt bastı çıktı. Şimdi basmadan gitmez. Git deriz gitmez. Öyle mal gibi bekleriz. Onu onu bekleriz. Otobüs yola çıktı mı? Çıktı. O da çıktı. Allah razı olsun. Bak Renault'cu durdu mesela. En güzel abi. Ne uğraşıyor? Bu araç kaç? on iki ileri. Şu anda abi sekizdeyiz. kırk dakikalık bir yolumuz kalmış. kırk sekiz kilometre diyor. Ben takviyeyi burada e, buraya atadım arkadaşlar. Şöyle gösterirsem şurada. E, o G yirmi dokuz kullanan arkadaşlarımız varsa onun üzeri e, L, R ikide onu kullanıyorum. R ikiyi kullanıyorum. Keyifli oluyor, güzel oluyor. Orta tuş, el freni. Bu arada videomuz on beş dakikayı geçiyor. Kanalımıza tekrardan abone olmayı olmadan izleyen arkadaşlarımız varsa. Ona BİM lan. BİM aracına denk geldik ha. Vallahi BİM.
İlk defa bir aracı gördüm. Ee, ProMods haritasında. İlginç. Şimdi e, sürekli gören arkadaşlarımız vardır. Ulan şuna bak, ilk defa görüyor sanki de diyen arkadaşlarımız olabilir. İlk defa gördüm arkadaşlar. ProMods'ta var mıydı böyle bir şey? Varsa yorumunu yaz. Beklerim. Orada konuşalım. Tartışalım. Ne zamandır var mesela? Yeni mi geldi? Yazın. İyi, güzel ilerlemem güzel gidiyor. Aracın içi videoda hala karanlık. Benim burada karanlık gözükmüyor da. Yani çok fazla karanlık oluyor ama şu an için e, güzel. Gerekirse ilerleyen zamanlarda sonra çekeceğim. Öyle video çekeceğim abi. Halil Cesur yine bir şeyler gösteriyor. Bir şeyler anlatıyor. Ulan bir bakıyorum ekran beyazlamış. Sol tarafta ekran var zaten. Bilenler biliyor. Dedim bir anda ne oluyor? Saatlerimiz bu arada gerçekte saat üç, üç buçuk olmuş. D V S'nin oraya doğru çıkıyoruz. Hadi aslan. Buradan sol yapacağız. Sol tarafta kalıyor. Ulan bu samanları ne yapacaklarmış bu şirket? Ben anlamadım. Onu da anlamış değilim de. İlginç yerlere koyuyorlar dostlar şeyleri. Çok saçma sapan yerlerde. Aa, bunun yanına gireyim. La camları düzgün sil. Görmüyor mu? Gözükmüyor bile ya. Allah Allah. Sıfır girdim. Adam hala cam siliyor. Evet dostlar, benim videonun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.